Veliler, öğretmenler, okul idarecileri neler yapmalı, neler yapmamalı? Başarılı bir yıl için hangi adımları atmanız gerektiğini öğrenmek ister misiniz? Öncelikle düzenli bir program hazırlayın. Erken yatıp erken kalkmaya özen gösterin. Ders kitaplarınızı ve diğer malzemelerinizi hazırlayın. Sağlıklı beslenmek ve düzenli egzersiz yapmak önemlidir. Veliler, çocuklarınızı destekleyin ve motive edin. Öğretmenler, ders planlarınızı gözden geçirin ve öğrencilerinizle iletişim kurun. Okul idarecileri, okulun fiziksel ve akademik ihtiyaçlarını kontrol edin. Sosyal becerilerinizi geliştirmeyi unutmayın. Ekstra dersler ve aktivitelerle kendinizi geliştirin. Güvenliğiniz için okul kurallarına uyun. Dijital cihaz kullanımını dengeli tutun. Stres yönetimi için nefes egzersizleri yapın.